Ben imposter taktiği biliyorum.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber Among Us oynayacağız.
Ben Among Us.
Ben böyle açık renk seçiyordum. Açık renk bu.
Ben de öyle yapıyorum.
Benim taktiğim bu.
Evet.
Genelde imposter oluyorum.
3 bir haftadır falan Among Us'a girmiyorum. Hadi hadi hadi. Yes be.
Bak taktiğim var demiştim.
Çak.
Nilsu ben bunu yaptım, ben oynayayım.
Hayır ya,
Hayır.
Lütfen.
sonra benden sonra biri oynayacak ama kendi.
Ben.
Ben.
Hayır. Ya Elif taktiği ben verdim. Ne oluyor sana?
Bana ne?
Tamam susun.
Şuradan bak. Oyuna mikrofon özelliği mi geldi? Şu elektrikte sor.
Tamam.
Reaktör.
Medbay'da var.
Öldüreceğim birini. Josh ya Elif.
Ne yapıyorsun Elif?
Sabotaj.
Ben de sen crewmate'sin diye şey yapıyorum lan.
<laughs>
Elif sen ne yapıyorsun? Sen niye Nisu'ya engel oluyorsun?
Sabotaj.
Ah, bir şey yazmayacağım. Anam fake it. Ne alaka ya? Anan yazmış ya. <laughs>
<laughs> No yes.
Of, yazamıyorum bir şey. Donuyor tablet.
Donmuyor, yazılmıyor.
Tablet.
Ya çık bundan çık.
Alacak başka bir tane oy oğlum. Hemen buldular ama bu ne ya?
Ama bana adam hile demek. APK.
Feyz. Evet, görev yapıyorum bir de. Yalan görev yapıyor şerefsiz diyor. Allah'ım.
Kesin yine yorumlar dolu.
Ya keşke yeşili salsaydım.
Anasını sattığın şey hemen şey yapıyor.
Keşke açık yeşil.
Ama herkes yorumlar bunu yazmaz.
Ne?
Neyse açık yeşil.
Yorumlar neden küfür etti? Ne küfür etti? Bu arada bir yorumu umarım o yorumu yazan kişi bu videoyu izler. Ben küçük kanallara Instagram'ı seviyorum.
Eli.
Yazmıştım.
Yapma tamam, boş ver. Boş ver.
Ya virüs sen niye bu kadar boş yapıyorsun?
Ya bir dakika şey yapmıyorum.
Çeneni kapa.
Evet.
Posta gelmez sansız.
Kız değil ki. Galiba. <laughs> Çok güzel taktik. Her yani sürekli olacaksın diye bir şey yok yani, değil mi? Hapşuracaktım bir dakika.
Herkes <coughs> maçtan çıktı ne? Ya oyunda kimse kalmadı. Ben çıkacağım. Başka maça girmem lazım. Şimdi herkes çıktı maç. Bomboş kaldı.
<laughs>
Benim.
Maç bomboş kaldı. O yüzden tekrar giriş yaptım.
Allah Allah. Öyle yazamaz mıyım ya? Allah Allah. Sana sormuşsam kendi kendisine sormuş. Ona da yazarım yine ona da yazarım.
Bak yine çıktılar.
Gerekirse ona da yazarım.
2 oldu. Bir maçtan 4 kişi aynı anda çıkarsa.
Bütün küfürüyle olmadı.
Elif.
Evet. Ne dedi? Ne dedi ki? <gasps> Arkadaşlar bay bay, video bitiyor.